Bunun adı ne? Sofradan hesabı ödemeden kaçmak. Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu, İyi Parti Milletvekili. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, benim de hocam olur, selamlar sunuyorum. Diyor ki Yılmaz Büyükerşen'i yıkmak için diyor AKP ve MHP ile ittifak yapmalıyız diyor. Bugün bir tane genel başkan yardımcısı çıkmış İyi Parti'den, diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul, Ankara başta olmak üzere 10 büyük şehri diyor İyi Parti'ye teslim etsin. Aksi takdirde AK Parti kazanacak buraları diyor. İyi Parti'ye teslim etsin. Ya kendi kazanacağına inanıyorsan çık aday ol. Ama diyor ki yok bize versinler. Dolayısıyla böyle bir kavga, böyle bir kargaşa tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'ın işine yarıyor. Ne diyor her yerde? Bak seçim bitti diyor, darmadağın oldular. Ya şu görüntüyü bile veremiyor muhalefet. Kardeşim biz darmadağın olmadık. Biz her birimiz siyasi partiler yasasına göre kurulmuş partiyiz. Seçimlere gireceğiz. İyi Parti nitekim tek başına girdi. Belediyelerde de seçimlere gireceğiz. Türkiye'de işbirliği yapmamız gereken yer olursa işbirliği yapalım. Ama onun dışında kendi amblemimizde, kendi bayrağımızda, örneğin Demokrat Parti kendi bayrağıyla gireceği yerlerde girebilir. Ama işbirliği yapmamız gerektiği yerlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul ve Ankara hayalini gerçekleştirmemek, onu o gece büyük bir yenilgiye mahkum etmek adına işbirliği yapmak gerekiyorsa yaparız demenin kime ne zararı var?